Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizler birlikte arkadaşlarımızla birlikte e, Meşat'la geldik. Meşatlık neresi diyeceksiniz. Tabii şimdi sizlere tarif edemeyeceğim.
Küçük bir yer.
Ufak bir yer böyle ama bayağı da büyük gerçekten. Ee, böyle park, spor aletleri falan var. Arkadaşlarımızla birlikte spor aletlerine falan biniyoruz. Manzarası müthiş arkadaşlar. Gelin arkadaşlar sizle birlikte manzarasına bakalım. Arkadaşlarımla birlikte buyurun. Gelin.
Falan falan var arkadaşlar.
Evet. Bayağı da uzun böyle arkamda görmüş olduğunuz gibi.
Tünel var. Tünele giriliyor.
Eren de burada. Ağaçlık alanı falan da var burada. Kafe falan.
Evet.
Biz buraya eğlenmek için geldik yani tanıtımla alakası yok bu işin. Görmüş olduğunuz üzere. Şöyle manzarası bayağı bir manzara var ama siz buradan biraz zor göreceksiniz herhalde sanırsam. Güneş de bayağı çarpıyor. Bayağı da büyük bir yer. Arkadaşlar çekin nerede sizde? Böyle arkadaşlarımız çıkıyor. Orada tel var. Geçelim mi? Buyur o zaman sen.
Tabii tabii. Gel arkadaşlar.
Dur bir saniye geçeyim. Aga kafe sahibi bağırıyor. Aga kaçın. Eyvah adam geliyor. Arkadaşlar adam geliyor. Aga gelsenize. Adam geliyor. A- Aga adam geliyor lan. Amına koyayım. Arkadaşlar şurada adam, kafenin sahibi. Yürüyün.
Koş koş amına koyayım koş.
Arkadaşlar kafe sahibi şu an orada. Göreceksiniz sanmıyorum ama. Kafe sahibi orada. Arkadaşlar gelin sizlerle salın. Böyle spor yapalım. Biri gelsin yanıma.
Salıncakta sallanırken spor yapıyoruz değil mi?
Evet. Salıncaktayım. Salıncaktayım.
Ben de pay koyacağım.
<laughs>
Bu sallanmıyor ki.
Arkadaşlar kafe sahibi kovalamasaydı şu an orada kafenin olduğu tarafa gidecektik. Kafe sahibi kovaladı.
Bu
Herhalde videonun başında kafe, kafe sahibi kovaladı. Kaçtık herhalde. Arkadaşlar şöyle gelin.
Tahterevalliye, tahterevalliye binelim. Durun lan ben de biniyorum. Çok ya.
Sen hatırlıyor musun Alperen?
Arda ile birlikte.
Sen geçen yaz hatırlıyor musun?
Emirhan'a düşmüştük geçen yazlardan. Emirhan gene bizi kaldırdı.
Kaç kilosun lan?
Aa! Ben iyiyim. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Ee, abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüntülenmelerimiz de bayağı bir iyi gidiyor arkadaşlar. Sizler için emeğe saygı yani. Emeğimize saygı gösterirseniz çok mutlu oluruz.
Like atarsanız
Evet.
ve
Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.